Adam hayatta kalamadı, öldü. Zorla mazara gitti.
Anladım. Hmm.
Sonra havada pilot uçarken yanlışlıkla havası gitti. Sonra araba yeniden canlandı.
Hı hı.
Araba kişi arabayı da kaldırdı.
Hı hı.
Sonra uçak geçerken uçak kaza geçirirken aşağı inerken o da aşağı inerken çarpışmışlar. Arabanın üstüne gitmişler. Ve araba da yenideki öldü yeniden.
Anladım. Kaza öyle olmuş. Bak o da abisi orada kendi başına oynuyor arabalarıyla. Akıllı oğlum maşallah sana annem.
Bak anne. Anne bak, bu araba geçerken Lamborghini ışık, kırmızı ışık yandı.
Evet. Aa, trafik lambaları mı? Bakayım, çok güzel.
Bak kırmızı ışık.
Hangi renkler var lambalarda?
Bak bu kırmızı dur. Sonra bu sarı dur, hazırlan. Burada geç.
Ay, aferin sana. Çok güzel. Nereden öğrendin?
Ben öğrendim. Bak anne, bak araba geliyor ya.
Aferin. Evet, hadi.
Kırmızı yandı, hala araba geçiyor.
Hı hı. O zaman ceza alır.
Evet, sonra polis geliyor.
Hmm.
Arabayı geri çağırıyor. Araba burada.
Hmm. Cezasını veriyor polis.
Evet, sonra
Bakayım, kapıları da açılıyor. Çok güzel.
evet. Sonra polis onu tutukladı.
Anladım.
Sonra arabacıyı çağırdı böyle.
Evet.
Evet. Sonra çekici.
Ha, şimdi çekici mi geldi? Arabayı çekiciyle mi? Ya sen ne kadar güzel şeyler biliyorsun anneciğim. Aferin sana.
Evet, bu araba kendine gitmiyor, zorluyormuş. Sonra araba ters çevirmiş.
Anladım. Çekiciyle kaldırdılar.
Evet.
Gördün mü abin ne güzel oyunlar oynuyor Yağız.
Sonra sonra hastaneye polis çağırmış, ölmüş hastanedeki ve arabayı düzgün hale getirmiş arabayı birisi.
Hı hı. Anladım.